Selamünaleyküm örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Ben e, küçük küçük farklı farklı model hazırlamaya devam ediyorum. Yelek örüyorum. E, kalın yelek örüyorken de o modellerden çıkartıyorum. E, kanalımda üç yüz video oldu. Çok çeşitli örgü var. Bakmak isteyen bakabilirsiniz. Şimdi şunu lale modeli, e, şöyle daha uzun da yapılabilir, daha kısa da, ben bu şekilde hazırladım. Şimdi bunu size göstermeye çalışacağım. Çok kolay. Kolay ve e, dik duran e, bir model. Şimdi bunu otuz ilmek başladım. Başlanışını ve lastiğini biraz göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle e, ne kadar büyük yapacaksak yeleklerde, süveterlerde, e, kollu kazaklarda hepsinde olur. İpimiz ona göre ip alıyoruz. Şöyle halka yapıyoruz. Şöyle tutturuyorum. Şöyle alıyorum. Şuradan halka yapıp içinden geçirip şuradan alıyorum. Şöyle şunu şöyle örüyorum. İlk görenler için videoyu. Şöyle ben otuza tamamlayıp geleyim. İpi kısa tutmuşum. yirmi beş ilmek başladım. Şöyle lastik örümünü bir göstereyim. Şimdi ben lastiği iki ters bir düz başladım. iki önden bir arkadan, iki önden bir arkadan başladım bu lastiğimi. Şöyle sonra bir dek geldi. İpimi arkaya alıp örmeden çıkartıyorum. Şimdi bu tarafından örerek başlıyorum. Şu arkadan olanı arkadan, önden olanı önden. Arkadan iki, önden bir. Bu tarafından da böyle denk geliyor.
Arkadan olanı arkadan, önden olanı önden. Lastiğimiz şu. Ben şu tarafından da düz süsü bu tarafından da koyabiliriz lastiğin. Bu tarafından böyle duruyor. Şu tarafından şöyle duruyor. Ben şu tarafını yapasım geldi. Şimdi lastik bu tarafından yine bir tane arkadan, ikisi önden. Bu lastiği ne kadar büyük yapmak isterseniz o kadar yaparsınız. Ama ben e, süsüme başlamak istiyorum. Lastiğin bu tarafını kullanacağım için bu taraftan süse başlamak istiyorum. Çok uzatmamak için şöyle kenardan üç tane önden ördüm. iki tane arkadan ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. Şu süslerin arasına şuralara beş tane düz e, haroşa örgü önden ördüm. iki arkadan ördüm. Şöyle ikisini arkadan, beş tanesini önden. üç, dört, beş. İkisini arkadan, şöyle. Şimdi de arkadan olanları arkadan, iki tanesi öne dek geliyor. beş. Şu araları süsümüz daha sık olsun istersek dört de koyarız, beş de koyarız, altı da koyarız. Süsün seyrekliğine bağlı. Ben beş koydum. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki. Şu kenara iki koymuştuk. Bu tarafa fazla denk geldi ama sadece model göstermek amaç. O yüzden saymadım. Şimdi bir daha geçeceğim. Aynı şekilde önden olan önden, iki tanesi arkadan, beş tanesi önden.
Şöyle geçip geleyim. Bir bu tarafa bir bu tarafa geçtim. Şöyle dört sıra geçmiş oldum. Şimdi süsümüzü koyalım. Şuradan bir haroşa ördüm. Şu önden ördüğüm haroşanın biriyle şunu yer değiştiriyorum. Şu benden tarafta oluyor. Şöyle örüyorum arkadan. Bir de şunu arkadakiyle yer değiştiriyorum. Yine şu benden tarafta oluyor. Şöyle takıyorum, örüyorum. Şöyle örüyorum. Şu arada üç tane haroşam kalıyor. Şimdi yine şunu da yer değiştiriyorum. Şöyle arkadan alıp şu kendimden tarafta olacak her zaman. Şöyle örüp onu da arkadan örüyorum. Şununla da şunu yer değiştiriyorum. Şöyle üç haroşam kalıyor. Bunu da aynı. Şurada kalanları da haroşa örüyorum. Şimdi bu tarafta dikkat edeceğimiz tek bir yer var. Şimdi arkadan olanı arkadan şöyle örüyorum. Şu değiştirdiğim yeri burada haroşa gözüküyor ama arkadan örüyorum. Şöyle örüyorum. Şu ortada ikisini önden örüyorum. Şu taraftaki de haroşa gibi duranı da arkadan örüyorum. Yine şöyle beş ortadaki düzlerimiz beşe çıkıyor. Şu aradaki ortaya aldığımızı düz örüyoruz. Şu haroşaya benzeyeni arkadan örüyoruz. Sayabiliriz. Sadece orada karıştırmadan örgü iyi bilenler bilir. Ama bilmeyenler de. Şimdi şurada iki haroşam var. Şu ortaya aldıklarımı düz örüyorum yine. üç, dört, beş. Şimdi şu ortaya yer değiştirdiklerim düz gidiyor.
Şöyle hep ortadan açılıyor. Şunu kenara alıyoruz. Ortaya aldıklarımızı tekrar yine düz örgü örüyoruz. Lale gibi duruyor. Hem de çok basit. Hem de dik çizgili yelek örmek isteyenlere düz yani. Uzun kollu kazak da olur, ceket de olur yani. Burası yine gördüğümüz gibi önü önden, arkayı arkadan. İkinci sırada net belli oluyor zaten. Hızlı ördüm. Video durdurmak yerine hızlı örmüş oldum. Şimdi bir daha geçip gelelim. Modelimizi öyle koyalım. Şu model e, mesafeyi de istediğimiz kadar e, büyütüp küçültebiliriz. Şurayı. Şimdi modeli yapabiliriz. Böyle kısa kısa da yapabiliriz. Uzun uzun da yapabiliriz. Bir daha geçip geleyim. Bir daha göstereyim. Şimdi bir bu tarafa bir bu tarafa geçtim. Şöyle bir daha göstereyim. Şöyle bir tane ördüm. Şurada haroşamın bir tanesi kalıyor. İpimi arkaya aldım. Şununla şunu yer değiştirdim. Ama arkadan ördüğüm, yer değiştirdiğim bu tarafta kalacak ki görünsün. Şunu da arkadan örüyorum. Şununla da şunu yer değiştiriyorum. Geri takıp şöyle örüyorum. Ortada üç haroşamız kalıyor. Şöyle yer değiştiriyorum. Şöyle devam ediyorum. Şununla şunu yer değiştiriyorum. Şöyle örüyorum. Arkadan şunu da arkadan örüyorum. Şununla da şunu yer değiştiriyorum. Şöyle arkadan dördünü de arkadan örüyorum. Şimdi şurayı da düz örüyorum. Çevirdim. Şurada küçük bir dikkat edeceğimiz yer var. Dört tane haroşa görünen haroşamız oldu. Haroşanın birini bu tarafa alıyoruz. Birini bu tarafa, ortadakini düz örüyoruz.
Şöyle şu haroşa görüneni düz ördüm. Şunun ikisini yine önden ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. Şurada dört tane haroşa görünümlü şeyimiz oldu. Önden örüyorum ikisini. Ortaya aldıklarımı önden örüyorum. Yine arkadan örüyorum. Çok şık ve basit bir model. Şunu biraz daha kısa da değiştirmişim, değiştirdim. Bunu biraz daha uzun yaptım. Size kalmış. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olun, zil açarsanız abone, abonelik ücretsiz. Destek olursanız memnun olurum. Görsellerini de Instagram'da Örgüyle Terapi kanalımda paylaşıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.